Daha özgüvenli bir kişiliğe sahip olarak hayatında şimdiye kadar başaramadığın şeyleri başarmak istiyorsun. Başarısızlıklarından kurtulmak, daha mutlu bir hayata yelken açmak istiyorsun. Bunların hepsi senin en doğal hakkın. Bunları istemeye kesinlikle hakkın var. Gel gelelim bazı şeyler sadece istemekle olmaz. Gerçekleştirmen için öğrenmen ve uygulaman gereken şeyler var. Bu videoda Bahar Şafak'ın Özgüven Aşılama Teknikleri kitabı kaynak olarak kullanıldı. Kitaba açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Düşük özgüveni tetikleyen birçok sebep arasında kültürel yaşantı, çocukluk, travmalar olabildiği gibi genetik olarak da buna yatkınlığınız olabilir. Özgüven kaybının sebepleri kişiden kişiye farklılık gösterir. Özgüvensizlik hissedilse bile aşılamayacak bir durum değildir. Genel olarak özgüvensizlik nedenleri şu şekilde açıklanır. Genler ve mizaç. Genler ve mizacın etkisi çerçevesince özgüvensizliğin kalıtsal olmadığı ve genelde dış etkiler yüzünden ortaya çıktığı düşünülse de kod haritamızda yazılan bazı genler ve onların işleyiş biçimleri kişiyi özgüvensizliğe sürükleyebilir. Diğer bir yandan sahip olduğumuz mizaç, görünüm, karakteristik yapı yüzünden özgüvensizlik çekmemelisiniz. Travmalar. Fiziksel, cinsel ve duygusal istismar özdeğer duygularını önemli ölçüde etkileyebilir. Kendinizi taciz anılarınızı tekrarlarken veya deneyimlerinizden dolayı eziyet veya utanç halinde buluyorsanız lisanslı bir klinisyenden tedavi almayı düşünün. Zorbalık ve aşağılama. Özellikle çocukluk çağlarında görülen zorbalık her konuyu kapsayabilir. Sizi görünüş, yaşam biçimi, arkadaş ortamı, aile ile ilgili söylenen sözler veya yetenekleriniz hakkında söylenen olumsuz, aşağılayıcı sözler sizde özgüvensizlik yaratabilir. Bunların haricinde özgüvensizlik belirtileri genel olarak şu şekilde sıralanır. Kendini aşırı derecede eleştirme, olumlu yanlarını yok sayma, kendini çevrendeki insanlardan küçük görme, kendini betimlerken çirkin, şişman gibi betimlemeler kullanma, başardığın her şeyin şans olduğunu düşünme, biri tarafından olumlu bir dönüş aldığında bu iltifata inanmama. Çoğumuz geçmişte başımıza gelen olayların özgüvenimizin en büyük belirleyicisi olduğunu düşünürüz. Ancak aslında özgüvenimiz çok büyük oranda şimdiki alışkanlıklarımıza bağlı. Ve yine çoğumuzun benimsediği, biz farkında olmadan özgüvenimizi zedeleyen çok fazla alışkanlık var. İşte bu kötü alışkanlıkları geride bırakıp özgüvenli biri olmak için yapmanız gerekenler. Olumlu içsel konuşma. Kendinize yönelik olumsuz düşünceleri yakalayarak bunları olumlu düşüncelerle değiştirmeye çalışın. Kendinizi eleştirirken nazik olun ve hatalarınızı öğrenme fırsatları olarak görün. Kendinize hedefler belirleyin. Küçük adımlarla başlayarak ulaşılabilir hedefler belirlemek, başarılarınızı görmek ve kendinize olan güveninizi arttırmak için yardımcı olabilir. Geçmiş başarıları hatırlama.
Daha önceki başarılarınızı düşünmek, bu başarıları hatırlamak özgüveninizi arttırabilir. Geçmişte neler başardığınıza odaklanarak gelecekte de başarılı olabileceğinizi görebilirsiniz. Bedensel sağlık ve bakım. Kendinizi iyi hissetmek özgüveninizi arttırabilir. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterince uyumak bedensel sağlığınıza dikkat etmek için önemlidir. Yeni yetenekler öğrenme. Kendinizi sürekli geliştirmek ve yeni şeyler öğrenmek özgüveninizi arttırabilir. Yeni yetenekler edinmek kendinize olan inancınızı pekiştirebilir. Olumsuz çevre unsurlarını sınırlama. Kendinizi olumsuz etkileyen kişilerden uzak durmaya çalışın. Pozitif ve destekleyici bir çevre özgüveninizi korumanıza yardımcı olabilir. Bedensel duruş ve iletişim. Dik duruş sergilemek ve net bir iletişim kurmak da özgüveninizi arttırabilir. Kendinizi güvende hissettiğinizi göstermek için beden dilinizi de kullanabilirsiniz. Risk alma ve başa çıkma becerileri. Korkularınızla yüzleşmek ve risk almaktan kaçınmamak kendinize olan güveninizi geliştirebilir. Başarısızlık durumunda nasıl başa çıkacağınızı öğrenmek önemlidir. Şu andan itibaren kendine gereken değeri vermeni istiyorum. Kendine gereken değeri verdiğin zaman özgüveninde artış hissetmeye başlayacaksın. Daha özgüvenli, hatta durdurulamaz biri olacaksın.